Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ben dayımı tanıştırayım. Bu benim dayım. Kendisini çok severim. Dayı, biraz bizden bahsedebilir misin?
Değerli takipçiler, herkese merhabalar. İsmim Burak. Ee, Emir'in dayısıyım. Ee, bu platforma Emir'le beraber katıldık şu anda ilk defa. Ee, yeğenimi takip etmenizi öneriyorum. Güzel videolar, güzel e, komik videolar, maç takipleri falan devamlı atmaktadır. Ee, ben de dayısı olarak her daim yanındayım.
Evet.
Sizler değerli takipçiler bir like atmayı, beğenmeyi unutmayınız.
Evet. Bu videoya özel iki yüz bin like olsun, dayıma özel.
Ee,
Eğer iki yüz bin like gelirse devamı gelecek. Komik videolar, gülmeme challenge videolar olacak. Şimdi e, gülmeme challenge videomuzu açalım.
Çocuğa çıplak resimlerini atmış.
Şimdi başladı.
Yanıyorum gel. Geber orospu. Sana meşe odunu lazım. Meşe odunu.
Bu arada deşimiz gözükürse eğlenmiş oluyoruz. üç hakkımız var.
Rahmetli niye ölmüş?
Kediye vurmamak için duvara çarpmış.
Pis pisine gitti yani. Aykut Elmas yetmiş almışsın oğlum. Hocam ne yetmişi ya, ben daha yüksek bekliyordum. Vallahi istersen bakalım kağıdına ama fazla verdiysen keserim. Blöf demek ha?
Hayır.
Bana hakkımı verin. Fazlasında gözüm yok zaten.
Bu çok komik.
Alın sizin olsun. Ulan almışsın yetmişi, sussana gerizekalı. Ama otuza düştü kağıt. Hocam Merve ağlıyor, tuvalete gidebilir miyiz?
Tamam gidin. Hocam Ahmet'in kafası koptu. Teneffüste neredeydiniz? Yarın öleceğini bilsen bugün ne yaparsın?
Altıma sıçtım.
Koronadan dolayı mı ağlıyorsun?
Hayır. Koronadan daha büyük bir virüs var hayatımda.
Ne o?
Siz.
Seni görmeyeli yıllar oldu. Evlenmişsin. Evet, evlendim. Sekiz yıl oluyor.
Genelde Aykut Elmas daha çok çıkıyor.
Ne güzel. Bir de çocuğun olmuş.
Aykut Elmas'ı daha çok takip ediyoruz.
Evet.
Hı hı, bir oğlum var.
Aykut Elmas çok seviyorum.
Altı yaşında. Oğlum hadi amcaya ismini söyle. Aa, söylemeyeceğim. Aa, olur mu öyle şey? Söyle hadi. Genç adam, adın ne bakalım senin? Abuzer. Abuzer mi? Evet. Çocuğuma senin adını verdim. İyi de benim adım Cemal. Kimse senin adını verdiğimi anlamasın diye.
Ay çok komik. <laughs> Aykut Elmas'ı çok gülüyorum ya.
Nasıl yani? Benim adımı verdiğin anlaşılmasın diye başka bir isim mi koydun? Evet, kimse anlamasın diye.
Evet.
Hakikaten hiç anlaşılmıyor.
Şimdi.
Sen anladın mı Abuzer? Aa, anlamadım. Çıkamıyor musun dışarı?
Hadi git ekmek al.
<laughs>
Hadi gidiyorum ben ekmek alma. Allah kahretsin.
Tabii kardeşim. Esra kim? Cevap ver bana. Esra kim? Yeni challenge. Kafasını vurdu. <laughs> Birinci hakkım gitti. Dayım önde. Ben iki hakkım kaldı.
Hadi bakalım siliyoruz o gözyaşlarını. Heh, ağlama. Vücudun gelişiyor. Olacak tabii böyle şeyler. Genç kız oluyorsun genç kız. İşler nasıl işler? Anlamadım baba. Gamışa diyorum. Su yürüyor mu? Ne kamışı baba? Kamyonu diyorum. Kamyonu deviriyor mu hiç? Baba vallahi. Sektir lan.
Böyle yapınca Japon, böyle yapınca Çinli, böyle bırakınca orospu çocuğu.
Çakmak lan.
Yok ki.
Yok kanka.
Böyle kıyılıyormuş.
Telefon gitti.
Ana.
Bu montaj bu arada. Tabii. Dayı sen ne diyorsun?
Hangi video için?
Evet. Birazcık videolara konuş.
Bu tabii montaj benziyor. Gerçi mont aynen.
Bak şu çizgilerden anlaşılıyor.
Sen kilo mu aldın lan? E, davar gibi yiyorum oğlum. Ay ne alakası var Buse?
Ben bunu biliyorum.
Ağzına sıçarım oğlum. Kardeşim tişört nasıl?
Bu ekibin şeylerin videoları da gerçekten çok güzel.
Nasıl olmuş? Ay Ece çok güzel.
Enerjini kaybetme. Hayattaki güzellikleri görmeye çalış. Kim attı onu? Hangi piç attı onu?
Lan. Kapışalım abi. Kapışalım oğlum. Kıs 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 kıs. Yeah! Mahalleye gelsen götün yiyorsun. Hangi mahalle lan? Mavi Bahçe'de havuzlu villalarda. Vallahi olmak istiyor musun? <laughs> Ben de Oğlum bunları okunuyorsan kaldırıyorum bak yer kaldır.
<laughs>
Kaldır anne kaldır. Hiç açmamışsın ki ne ki bunlar böyle? Kalk lan şu mutfaktan tuzluğu getir. Ne kadar yanlış bir iletişim. Bu çocuk senin hizmetkarın değil. Daha nazik söyle. Tuzluğu getirir misin it herifciğim?
Sen, sen zor kullan, o zaman görüşürüz. Motor indir, in şuradan motordan. Çek elini abi. Abi çeksene. Abi hayırdır ya? Bir dakika ya. Ya bir dakika arkadaşlar. Sen bana eniştenin numarasını gönderin bana ya. Eniştenin numarasını gönderin.
Eniştem. Lan.
Polis misin lan? Polisim.
Böyle polis olur mu ya?
Niye? Nasıl oluyor polis?
Polis güzel olur.
Ben güzel değil miyim?
Güzelsin zaten yani.
Ama böyle polisin kafaya vurulur mu? Memura mukavemetten alayım mı şimdi seni?
Uyandırmaya geldim sahura. Uyansanıza lan amına.
Kel, koş, babana koş. Ne haber?
Oha yirmi lira çok, ucuz lan.
Çok şey.
Kanka ne kadardır sence bu? on liradır.
Keloğlan.
Şey, bir kaza oldu da gözlerim biraz zor görüyor.
Evet, çocukluğumuzun şeyleri.
Bilgecan dede iyileşene kadar takmam için verdi.
Gözünü sikeyim mi?
Amına koy.
Aşkım kilolu olsam beni sever miydin?
Bir dakika. <laughs> Çok kötü. Ay kafanı şey yapayım.
Severdim tabii aşkım, neden
Kör olsam?
Bir hakkım kaldı.
Tamam tamam yine severdim.
Ben öndeyim bu arada.
Ağzım olmasa?
Evet.
E, anatomine sokayım artık, öyle insan mı olur ya? Ağzım olmasa.
Ya aşkım.
Ne, yemeği fitil niyetine mi alacaksın?
on dakika orada. Aksi halde ücret almıyorum.
Adanalılar.
Lastik patladı be planı.
Bakın bizim Merkez Bankası'nda ne kadar paramız var kardeşim.
Adamın tipine bakın.
Bu Merkez Bankası'ndaki bütün parayla dolar alsak ne olur? Dolar aniden yükselir değil mi? Dolar aniden yükseldiği zaman şak satacaksın on milyon. Şak.
Kanka seni Hasan sordu kanka. Hangi Hasan ya? Pilor Hasan.
Çok komik.
Evet, çok komik.
Hmm.
Ne zaman öyle bir şey?
Yanımda Çınar, yanımızda Çınar da var. Çınar, sen de gel.
Çınar gel, bakalım, gel sen de bir gör.
Gel.
Bir...
Arkadaşlar kardeşim de var.
İşte Çınar olmazsa olmaz bu videoların kaynağı.
Önceki videolarda. Erika
Bu videoların kaynağı Çınar'dır.
Erika Evet.
Çınar, takipçilere söylesene bir like atsınlar, beğensinler.
Bu videoya
Emir'in-
Oğlum tamam,
kardeşim için iki yüz elli bin like olsun. Hadi.
Çıkmaz yani.
Herkes
Benden de elli bin like, düz üç yüz bin like bekliyoruz arkadaşlar. Bak bugüne inat üç yüz bin like bekliyoruz bak.
üç yüz bin like.
Sizlerden rica ediyorum üç yüz bin like gönderin.
Evet. Arkadaşlar üç yüz bin like gelirse tamam. üç yüz bin like gelirse bu seri bayağı devam edecek.
Hayır bak Erika var.
Gelmezse e, biz yine yaparız ama siz yine üç yüz bin like atın. Çünkü arkadaşlar bak sayımız çok az. sekiz abone çok az. Yani biz yirmiye doğru yükselmemiz lazım. Yükselmezsek bu kanal büyüyemez. Evet.
Kere iki, dört kere dört, on altı çarpı yirmi beş.
Anasının ama hocam bire gidiyorum ben bire. Ayrılıyoruz kızım. Ulan odada yakaladım sizi. Saygıyla eğiliyordun. Mantıklı lan.
Çocuklar size bir haberim var. Tayinim çıktı. Maalesef seneye sizlerle birlikte olamayacağım. Hocam gitmeyin lütfen.
Üzülmeyin hemen. Kim bilir? Belki bir daha denk geliriz. Şeytan görsün yüzünü ya. Hocam ne olur kalın. Gitmeyin.
Are you married?
Yok, bekarım. No. No marry. Tek tabanca. Tak tak tak.
How old are you?
Ha. kırk dört.
You, you should get married.
Mary bulamadım. E, bana da yardımcı ol da o bir tane bul oradan.
Kardeşim, senin ne kadardır sevgilin yoktu? İki sene. Şu ayranı bir çalkalasana be, tecrübelisindir. <laughs> Şu an.
Bunlar ne koşuyor? Manyak mısınız ayol sabah sabah?
Hiç komik değil şu an.
Spor. Aa bak burası spor. Elimi ağzıma götürüyorum.
Ne seni bu kadar sessiz sokan şey mesela?
Hiç komik değil.
Rahat götüme baktı. Rahat, başarı, para, aşk.
Allah'ım, aradığım aşkı bana bu yıl içerisinde, bilemedim bu hafta içerisinde, bilemedim bir saat içerisinde ne olursun yolla ya Rabbim ya. Ay bugün gene çok...
Eşim orada yaşamak istemedi.
Eşin İngiltere'de yaşamak istemedi. Nerede yaşamak istedi eşin? Hangi semtte oturuyorsun?
Bağcılar'dayız.
Bağcılar dedi ya. Ha, bunu biliyorum ya.
Evlenmemek için bana üç neden söyler misin?
Aman ne şey.
Paramı kendim yerim. Çoluk çocuk bakamam, karı da bakamam.
Çok tamam. Tamam Ahmet, teşekkür ederim.
Evet.